Deniz Karameşe, 24 yaşında ve 1 yıllık evli. Makyöz olan gelinimiz aslen Bursalı.
Haftanın 3. gününde Bursa Osman Gazi'den herkese merhabalar. Hava bugün burada şerbet gibi, çok güzel. Ben güzel gelinlerimle buluştum. Deniz Gelin bize şahane bir yerde efendim buluşmak için bir konum yolladı. Biz bu konuma geldik. Şimdi Deniz'i bekliyoruz. Acaba Deniz bize nasıl bir sürpriz yapacak burada? Yani buraya şöyle bir bakınca böyle hani düğünler yapılıyor, doğum günleri yapılıyor. Böyle hani özel bir mekan havası var. Hele şu Yaseminlerin güzelliği, ay çok güzel bir alan. Nilüfer bahçesinden içeri geçin dedi. Bahçeden içeri geçelim. Hadi buyurun.
Aslanım kızlar hoş geldiniz.
Hadi. Oo! Domatesin çekirdeği kırmızı kırmızı. Allah canımı almadı almadı. Allah canımı almadı almadı. Veresiye vere vere. Veresiye vere vere.
Kalmadı kalmadı.
Allah canımı almadı almadı.
Allah canımı almadı almadı.
Vay vay.
Vay vay.
Allah Allah. Domatesin çekirdeği kırmızı kırmızı, Deniz dünyanın yıldızı yıldızı. Dön bakayım, Allah sabahlar olmasın evladım.
Olmasın aslanım.
Ay, biz Deniz Hanım'ı arıyorduk ama Deniz gelin yok mu?
Ah. Buradayım ama birazcık farklı olayım dedim bugün.
Diyorsun, farkım işte o kadar.
Tarzım.
Çok güzel olmuşsun sana.
Çok teşekkür ediyorum.
Bayıldım kızlar, nasıl ters köşe.
Çok güzel gerçekten, Deniz'den beklemiyorduk.
Ha. Böyle bekler miydiniz? Hayır.
<laughs>
Vallahi çok beğendim. Bu kostüm nereden hayatım?
Ben bu kostümü kendi kınam için tasarladım.
Sen tasarladın.
Evet, tasarım komple bana ait.
Aa, sen tasarım falan mı okudun?
Hayır, okumadım. Birazcık içten gelen bir şeyler var.
İçten geliyorsun, ruhunda var.
Evet.
Deli gibi sevmek ruhumuzda var.
Ruhumuzda var.
Evet. <laughs> Dur dur, devam ederiz oradan. Sonra.
Sonra birazcık dikmeye de çalıştım. Çok fazla böyle dikime şey yapamadım.
Evet, diktirttin.
Sonra yardım aldım, diktirttim.
Çok beğendim. İyi yapmışsın. Bayıldım, bayıldım sana. Çok da güzel olmuşsun.
Tepeden tırnağa benim tasarımım.
Vallahi bir yıllık evli gelinimiz gerçekten bizi çok güzel bir mekanda çok hoş bir şekilde karşıladı. Müzisyen arkadaşlarımız da gerçekten acayip başarılılar. Oh, eğlendik, kurtlar döküldü mü?
Bu hafta oynamaya doyduk daha 3 günden.
Değil mi?
Deniz'e de teşekkür ediyoruz.
Ne güzel.
Çok eğlendik.
Ne güzel, yaza girerken oynayalım, gülelim inşallah. Peki bir tanem buradan sonra ne yapacağız? Sunum burada mı, evde mi? Nerede?
Sunumumu sizin için burada hazırladım. Burada olacak sunumumuz.
Ne diyorsun?
Birazcık ferahlayacağız. Evet.
Şu palmiye ağacının altında mesela.
Evet.
Değil mi? Arkamızda şu tak.
Evet. Bu yeşilliğin tadını çıkartalım, bir keyif yapalım dedim.
Heh. Ama onun öncesinde madem bunu giydin, hakkını ver. Çök şöyle bir 9-8'lik roman görelim yani. Haydi Deniz Gelin alkışlar. Taka taka taka. Raga. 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 Oh. Hoppa. Yerden aldım keseri, vuramadım el seni, vuramadım el seni. Bir babanın gönlünü yapamadın serseri, yapamadın serseri. Aman Gül Ali, canım Gül Ali, oyna bana Gül Ali. Çal bana Gül Ali. Oh oh. İşte bu. Hop hop. Hop hop. Hop hop.
Gel gel. Hadi hadi. Ha. Para. Hızlan.
Deniz Gelin'in karşılaması enerjik ve güzeldi. Eğlendik. Benim partimden sonra biraz daha sönüktü ama yine de güzeldi.
Karşılaması çok güzeldi. Ben çok sevdim. Ben de çünkü roman oynamayı falan çok severim. Bayıldım. Çok eğlenceliydi.